Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amerika'da Bilim Müzesi geziyoruz. Hadi gelin bakalım Bilim Müzesi'nin içinde bizi neler karşılayacak. Müzeye girdiğimiz anda ilk önce bizi doldurulmuş hayvan kısmı karşılıyor. Çeşit çeşit küçüğünden büyüğüne hangi hayvan aklınıza geliyorsa hepsinin gerçeği doldurulmuş bir şekilde sergileniyor ve bunlara dokunmak ve flaşlı çekim yapmak serbest. Hiçbir şekilde yasak yok ve, e, alan oldukça büyük. Çeşit çeşit birçok hayvan var. Gezdikçe hepsini görüyorsunuz. Sadece birkaç tanesi cam mekanların arkasında, onlar da çok hassas olanlar. İlerlediğimiz zaman böyle bir kısımda bunlar doldurulmuş hayvan değil, hepsi maket ama gerçekten, e, gerçeğinden çok farksız duruyor. Baksanıza arkadaşlar, yani burayı da böyle avlanma alanı, doğal yaşam alanını sergileyebilmek adına yapmışlar. Burada da yine, e, vahşi yaşamdan vahşi, e, hayvanların hepsi mevcut. Oradan ilerlediğimiz zaman böyle bir, e, doğal taşlar kısmı var ama orayı fazla çekemedim. Orada flaşlı çekim yapmak yasak, taşlara zarar vereceği düşüncesinden dolayı. Ve sonra geliyoruz bu müzenin asıl kısımlarından birine, dinozor iskeletleri. Burada dinozorların tarihçesi, e, kaç yüzyıl, kaçıncı yüzyıl aralıklarında yaşadığı vesaire hepsi anlatılıyor. Burası üstten böyle bir bakışı. Dinozorlara ilginiz varsa bu müzeye kesinlikle gelip bunları görmelisiniz. Ve en çok şaşırdığım kısımlardan biri de resmen Mısır'ı Amerika'ya getirmişler arkadaşlar. Buraya girdiğimiz anda kendimi Mısır'a gitmiş gibi hissediyorum. Sanki Mısır'daki piramitlerin içini ve Mısır'daki müzeleri geziyor gibiyiz. Daha önce Mısır'a gidenler varsa, gezenler varsa onlar da yorumlarda belirtebilirler. Ama arkadaşlar yaptıkları bu müzeye bakın, yani gerçekten Mısır'dakilerden farksız. Ben çok hayran kalarak gezdim bu kısmı. E, mumyalar, e, kalıplar, ahitler hepsi burada mevcut ve gerçekleri de var arkadaşlar. Yani bunların hepsi sonradan yapılma değil. Evet, birçoğu, e, kopya, e, yapılmış, getirilmiş ürünler. Ama birçoğu da gerçek. Bakın mesela buradaki mumya tamamen gerçek bir mumya arkadaşlar. Yani kaç yüzyıldır Allah bilir burada. Ee, bunu alıp bulup getirmişler ve sergiliyorlar. Bunun mesela kafatasında kırıkları var ve ayak parmaklarında kırıkları var. Bu böyle açık bir şekilde sergiliyorlar ve görebiliyorsunuz. Bakın buradakilerin hepsi mumya. Burası mumya kısmı ama bunlar kapalı. Açık olarak gösterilen sadece iki tane mumya vardı. Onlar da gerçekten az önce sizler de gördünüz, çok ürkütücüydü. Ve, e, bir tanesi E, vücut bütünlüğü tamamen korunurken bir tanesinin kafatasında ve ayaklarında, e, kırıklar vardı. Bir de böyle küçük sinema salonu gibi bir bölüm yapmışlar. Burada da mumyalama işleminin nasıl gerçekleştiğini, e, anlatan bir bölüm. Burada da küçük, e, objelerle yine tarihçesi, neler kullanıldığı vesaire onlar anlatılıyor. Buraya oturup, e, ses sistemi var. Onu izleyebiliyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar, burası best of all yani. E, tamamen altın kaplamadan yapılmış bir oda. Tabii ki gerçek değil. E, modelleme olarak yapmışlar ama hayran kalmamak elde değil. Bakar mısınız? Her taraf altın kaplama ve bunlar gerçek. Burası Tutankamon'un odasıymış. E, Mısır'daki müzede de bunlar yer alıyormuş. Tutankamon'un odası bu şekilde altın kaplamaymış. Ve yine aynı oradaki müzenin içinde duvarlar yine bu şekilde hep motiflerle, onların motifleriyle kaplıymış. Gerçekten insan durup hayran hayran inceliyor. Yüzyıllar öncesinde yapılan sanata bakın yani. Çok sıra dışı ve çağ dışı bence. O çağa göre, o zamana göre bunlar gerçekten çok, ııı, çağ dışı kalıyor. Hayran olmamak elde değil. Ve tabii ki Nefertiti'yi görmeden olmaz dedik ve onun da büstünü inceledik. Bakınca gerçek gibi duruyor ama bu gerçek değil arkadaşlar. Bu, e, Nefertiti büstünün orijinali, e, Berlin'de yer alıyormuş. Berlin'deki müzede yer alıyormuş. Ama bu da gerçekten gerçek gibi duruyor. Hayran olmamak elde değil. Ee, Bilim Müzesi bu şekilde arkadaşlar. İçinde, e, birçok şey var. Eğer Amerika'ya yolunuz düşerse, Amerika'ya geziye gelirseniz her eyalette mevcut bu müzeler. Mutlaka Bilim Müzesi'ni, Natural Science, e, Müzesi'ni mutlaka ama mutlaka gezmeden dönmemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.